Herkese iyi günler sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Aramıza yeni katılan izleyicilerimize de hoş geldin diyoruz. Çünkü dün yine yoğun bir yeni abonemiz oldu. Onlara da teşekkür ediyoruz aramıza katıldıkları için. Evet, Murat Sururi Özbülbül'le birlikteyiz tekrar ve konuşacak birden fazla başlık var ama içlerinden en önemli olanlarını seçtik ki bunlardan bir tanesi dolara yapılan 2,5 milyar dolarlık müdahale hiçbir şekilde doları rahatsız bile etmedi. Ne koltuğunu kıpraştırdı ne de canını acıttı. Diyebilir miyiz Murat Bey?
Ya diyebiliriz. Aslında enteresan bir olay. Şimdi bir ara 6.85'i savunuyordu Merkez Bankası. Neden savunuyordu onu da anlamadık. Ama savunacağım diye 128 milyar doları cayır cayır yaktı. Rezervler eksiye düştü. Şu anda herkes rezervlerin ekside olduğunu biliyor.
Evet.
Dolayısıyla aslında yapılan müdahale elin parasıyla yapılan müdahale. Yani Merkez Bankası'na borç olarak bırakılmış, emanet olarak bırakılmış paraları satıyorlar. Bunun da sürdürülebilirliği yok tabii. Yani su tabancasıyla yangın söndürmeye çalışıyorlar. Güçlü bir müdahale gelmiyor. Ve her müdahale sonrasında Merkez Bankası'nın gücü düşüyor. Ve dün gördük ciddi bir müdahale olduğu halde bir sonuç vermedi. Yani müdahaleye başladıkları andaki noktadan değil, güne başladığı noktaya döndürmeye yetmedi.
Evet.
Şimdi bu çok vahim bir durum. Yani ve bir gün sonrası nerede kalmıştık diye devam ediyor. Dolayısıyla müdahale kesinlikle başarısız oldu diyebiliriz.
Hatta izleyicilerimize şöyle bir rakamları hatırlatayım isterseniz.
Bu
Dün 14.99-99'a kadar yükseliyor. 2,5 milyar dolarlık müdahale geliyor. 13.63'e kadar geriliyor ve bu sabah tabii ki yine her zamanki seviyesinden başladı. Şu anki durumu da 14-18 civarlarında. 14'ün altında tutmaya yetmedi 2,5 milyar dolar.
yani 10'u geçiyor muyuz, 9'u bulur muyuz diyorlardı. 9'u bulduk. 10 olur mu deniyordu. Onu hiç dinlemeden geçtik zaten. 11'i, 12'yi, 13'ü geçtik. 14'te olmaz yahu diyorlardı. 15 görüldü. Şimdi daha da şimdi iki tane önemli veri var. Bunu niye söylüyorum? Bir tanesi bu Japon Nomura'nın yaptığı, Nomura Bank'ın yaptığı rapor, yazdığı rapor. İkincisi Şefik Çalışkan'ın yazdığı rapor. Bu 18 Kasım'daki ekonomik görünüm raporu Merkez Bankası'nın. Oradan ikisini karşılaştırdığım zaman bu yapılan işin, yani kurun yükselmesinden, yükselmesinin, yükselmeye bırakılmasının aslında iktidarın bilinçli tercihi olduğunu görüyoruz.
Yani bu böyle geçici bir kur hata falan değil. Zaten Sayın Nebati'nin açıklamasından da bir dış gücün falan olmadığını, bunun tamamen iç piyasa dinamikleri sonrasında oluştuğunu da görüyoruz. Yani ortada iki tane şey var. Bir, kurun yükselmesinden iktidar rahatsız değil. Belki biraz daha kontrollü yükselmesini veya bu yükselirken acil dövize ihtiyacı olanların döviz sıkıntısı çekmemesini istiyor. Bu da önemli bir şey. İki, bu yapısal bir şey. Yani yapısal bir dönüşümden bahsediyorlar. Yüksek kur, düşük cari açık, yüksek üretim, yüksek ihracat diye yeni bir yol ayrımına geldiler. Yani makas değiştirdi tren. Eğer bu gerçekse, burada da iki tane olasılık var. Birinci olasılık, hakikaten gerçekten adamlar böyle bir model kurgulamaya kalkmış olabilirler. İşler işlemez, onu ayrıca tartışırız. İki, ortada bir model yoktur. Herhangi bir model falan yoktur. Bu sadece meydana çıkan gelişmelere, doğal gelişmelere kılıf bulmaya çalışıyorlardır. Ama hangisi olursa olsun yüksek kur geleceğin ve düşük faiz geleceğin temel paradigması olacak gibi görünüyor. Eğer çok sert bir U dönüşü yapmazlarsa. Şimdi bu koşullarda ayın 16'sında bir faiz indirimi olmaması mucizevi bir şey olur. Tamam, yani bu ay birçok Merkez Bankası ve bir tane saray faiz kararı verecek. Faiz bize denk geldi. <laughs> Bizdeki faiz kararını saray verecek. Yani 16 Nisan, tamam, 16 Aralık Nisan nereden çıktı? 16 Aralık sabahı Recep Bey'in ruh hali nasıl olur? Onu bilemem. Düşüncesi değişir mi değişmez mi onu da bilemem ama açıkladıkları bu modelin stratejisini uygulamaya devam edeceklerse 16 Aralık tarihinde bir en az 100 baz puan faiz indirmeleri gerekir. Bu noktada da kurun 15 seviyesine çıkması işin doğası gereğidir. Yani biz 2021'i %100'e aşan bir kur artışı ve 15 TL'lik bir dolar kuru seviyesiyle bitiririz. Bunun tabii enflasyonist etkileri olacak. Bu kur seviyesinden sonra öyle memura 3500 lira, işte asgari ücret diye 3500 lira vereyim falan derse millet ayağa kalkar. 4000 liranın üstünde bir şey verilecektir. Asgari ücret verilecektir. Fakat bu 4000 liralık asgari ücrete kimse sevinmez. Çünkü bu asgari ücret o kadar hızlı eriyecek ki bir yıl içerisindeki satın alma gücü trajikomik noktalara düşecek. Çünkü 2022'deki enflasyon 3 haneli enflasyona dayanacak. Şimdi bütün bunları bir arada düşündüğümüz zaman yani işler hiç iç açıcı değil. Çünkü kurun nerede olduğu geniş nüfus kesimlerine yaşadığı pahalılık, hayat pahalılığıyla ilgilendirir. Yoksa adam ticarette değil ki.
Veya işte arsa, borsa, mevduat, para gezdirerek para kazananlar da nüfusu çok az Türkiye'de. Geniş kesim emeğiyle çalışıyor veya işte dükkanda sermayesiyle çalışıyor, fabrikasında sermayesiyle üretim yapıyor. Geniş kesim bunlar. Kurları, bunlar bir yaşam pahalılığı, iki üretim pahalılığı olarak yaşıyorlar. Ve yüksek enflasyonda hem üreticilerin hem hane halkının işi çok zordur.
Yani insan hani şahsım adına ben düşünmeden edemiyorum. Yani şu şartlarda çocuklu aileleri ya da bir eve tek bir maaş girerek evi ayakta tutmaya çalışan aileleri düşünmeden edemiyorum. Çünkü gün içerisinde yürüyüşe çıktığım sıradaki o market fiyatları, tezgahlardaki fiyatları gördüğüm sırada yabancı bir ülkede geziyormuş gibi hissediyorum. Sanki oradaki ürünlerin hiçbirisi Türkiye'de üretilmiyordu, hepsi yurt dışından ithal geliyormuş gibi. Yani fiyatlar ateş pahası. Şu an evlerinde çocuk olan insanların kombiyi 24 saat açık bırakmama şansları yok. Çocuk hasta olmasın, üşümesin diye.
Ya şimdi dün marketteydim. Bir şişe süt 10 lira olmuş. Yani günlük sütten bahsediyorum. Atatürk Orman Çiftliği günlük sütü 10 lira olmuş. Ve zincir bir markette bu. Her gün çocuğuna bir şişe süt içiren bir aile ayda 300 lira süt masrafı yapıyor. Yani bu asgari ücreti hadi biraz üzerinde 3000 lira falan maaş alıyor desem, maaşının %10'u çocuğunun süt parasına gidiyor. Bak bu mama gibi falan böyle ithal olup pahalı olan şeyler değil. Bildiğin Türk malı inekten üretilen, Türk malı fabrikada yapılan, şişelenen bildiğin Atatürk Orman Çiftliği sütü ya. Bir asgari ücretlinin aylık maaşının gelirinin %10'undan fazlasının çocuğunun süt parasına gitmesi kabul edilemez.
Kesinlikle.
Yani bu akıllara seza bir şey. Hani şeyde Venezuela'da gülüyoruz ya, asgari ücretli kilo peynir almaya yetmiyor diye. Yani ona doğru gidiyor. Yani ya süt bu. Çocuğun sütü.
Yani
Pastörize süt. Günlük süt. Yani böyle ekstrem lüks bir gıdadan, ne bileyim havyardan, işte bonfile biftekten, ne bileyim işte böyle bilmem Roquefort peynirinden falan bahsetmiyoruz.
vatandaş onların tadını da ismini de unuttu zaten Murat Bey. Yani artık tüketim kısmında ne kadar tasarruf edebilirsek o kadar ayakta kalırız moduna.
Ya Özgür, bunun tasarrufu mu olur? Bir anne çocuğuna bir şişe süt almayacak mı?
Evet. Kendi boğazından tasarruf ediyor, başka giderinden tasarruf ediyor. Çocuğunun ihtiyaçlarını karşılamak zorunda. Ona yapacak hiçbir şey yok.
Yani hani şimdi bugünkü yazımı da ona ayıracağım. Sayın Nurettin Nebati, efendim onların maaşlarından başka kaybedecek neleri var ki demiş. Çocuğuna çikolata alamayan bir babanın ızdırabını anlayamayacak kadar insanlıktan, insan duygularından nasibini almamış bir vatan evladı oldu. Ekonomi bilmeden ekonominin başına geçtiği buradan görülüyor. Ben bu lafı duyunca çok öfkelendim. Yani kendisinin insan sınıfına kattığı sadece patronlar, işte toprak ağaları, efendim biz çok şey kaybederiz. Ya kardeşim sen ne kaybedersen kaybet, babandan kalma toprağın var. Başını sokacak bir evin vardır. Çocuğuna da çikolata alacağım diye dert çekmez. Bu ülkede çocuğuna besleyemediği için intihar eden insanlar var. Çocuğu donmasın diye fön makinesini açıp intihar eden analar var. Kendini yakan insanlar var. Tamam mı? Tarım Kredi Kooperatifi el koydu diye tarlasının tabanını ekemeyen, traktörünü kaybeden köylüler var. Sen efendim benim kaybedecek şeyim çok var. Ya kardeşim çok balım var. Demek ki ne kaybedersin? Çünkü kendisi kendi deyimiyle 2001 krizinde çok kazanmış bir arkadaş. Yani genellikle zenginler krizlerde güzel para yaparlar. İşte arsada, borsada, altında, dövizde, orada burada böyle keyifli alımlar yapıp para kazanırlar. Ama yönettiği halkın, yönetmeye soyunduğu halkın, yönetmeyi hayal ettiği halkın büyük kesiminin efendim kaybedecek işte maaşınızdan başka ne var? En çok enflasyonda biraz ezilirsiniz. Ben her şeyimi kaybederim lafı yani bir siyasetçi için akıl kârı laf değildir. Bir insan için izan eksikliğidir. Bu kadar net konuşuyorum. İsterse mahkemeye versin.
Evet Murat Bey, konuşulacak çok şey var. Vaktimiz de sınırlı. Hani izleyicilerimiz de diyor süreyi sınırı koymayın lütfen diye ama düşündüğümüz çok fazla şey var. Onların o değerli dakikalarını çalmamak birincisi, ikincisi de internet kotalarını bile hesabını yapıyoruz şu ekonomik şartlar altında. İnsanların cep telefonundan girerek ya da evlerindeki internetlerin kotalarını bile sınırlı kullandıklarını düşünerek biz de fazla vaktini çalmak istemiyoruz izleyicilerimizin. Çok da teşekkür ediyoruz hepsine sonuna kadar izleyenlere. Son sorum, Fed'in şahinleşeceği yönündeki beklentiler arttı. Amerika'daki enflasyon rakamlarından sonra Fed şahin bir politika izler, varlık alımlarında daraltmayı öne çekerse bu bizi nasıl etkiler? Hemen kısaca onun yorumunu alayım lütfen.
Dolar 20 lira. Bu kadar kısa yeter mi?
Evet. Yani çok kısa ama çok net. Yani söylenecek hakikaten başka bir şey yok. Yani Fed'in şahinleşecek olmasındaki o kanat çırpmasının yaratacağı etkinin bizde bu şekilde yıkıcı olması hakikaten tek kelimeyle üzücü. Başka söylenecek hiçbir şey yok. Aramıza yeni katılacak olan izleyicilerimiz varsa onları da abone olmaya davet ediyoruz. Aramızda görmekten mutluluk duyarız. Bizi onur ederler abone olurlarsa. Olmadan izleyenlere de selamlarımızı gönderiyoruz. Onlar da varlıklarını sürdürmeye devam etsinler. Çok teşekkür ediyorum Murat Bey. Yine birbirinden güzel yorumlar yaptınız ekonomi gündemimize.
Bu arada sevgili Ebru'ya da tekrar geçmiş olsun diyelim. Onun sağlık Biraz daha iyi olduğunu sabah konuştuk ama hala böyle kesik bir öksürüğü var.
Evet, bugün biraz daha Evet.
Kimseyi rahatsız etmeyeyim diye. Nazik, düşünceli bir insan olduğu için ve seyircilerimize de saygılı olduğu için kimseyi rahatsız etmeyeyim diye bugün de affını diledi.
Ve mesaj yazan, yorum yazan herkese yine tekrar tekrar teşekkürlerini iletmemizi iletti.
Ama
Hepinize tek tek teşekkür ediyor. Kendisi zaten tekrar ekranın başına döndüğü sırada bir de kendisinden de dinlemiş olacaksınız o teşekkürleri. Herkese teşekkür ediyoruz. Yarın yeni bir konuda ekonomi gündemini değerlendirmek üzere, görüşmek üzere. Hoşça kalın Murat Bey. Hoşça kalın sevgili izleyiciler.